Merhaba arkadaşlar. Şimdi konu konu gitmeyi düşündüm. Bu sefer ekle sekmesi altında nasıl resim eklenir bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar resim eklemek için birçok yöntemimiz var. Birinci yöntem resimlere tıklayıp artık hangi klasörden resim eklemek istiyorsak o klasörün üzerine gelip resim ekleyebiliriz. Ekle dediğimizde resmimiz direktmen eklenebilir. Daha sonra şu şekilde aşağıya ok simge durumuna getirdim. Tekrar simge durumuna getiriyorum. Şimdi şu şekilde diyelim ki şu resmi ekleyeceğim. Bu resmi sol tuşuna basılı tutup Word dosyasının içerisine bırakıyorum. Resim eklendi. Ya da arkadaşlar Chrome'a geldim. Ctrl J yardımıyla indirilenlere gidebiliyorum. Şu an şuradan diyelim ki Excel resmini ekleyeceğim. Yine sol tuşumu basılı tutup Word dosyasının üzerine geliyorum. Şu şekilde bırakıp resim ekleyebiliyorum. Şimdi resim ekledik arkadaşlar. Direktmen bayrağın üzerine eklediğim için bayrağı sildi kendisi otomatik. Şimdi resim ekledikten sonra arkadaşlar yazı varsa nasıl konumlandıracağız? İlk önce yazıya ihtiyacımız olduğu için arkadaşlar rastgele yazı getirme komutunu kullanıyorum. Eşittir rand 10 diyorum arkadaşlar. Bu bana 10 paragraflık bir yazı getirecektir. Şu şekilde. Şimdi bakın resmimin yanına hiçbir şekilde yazı gelmiyor. Bu yüzden resme tıkladım. Biçim kısmından konum sol tarafa diyorum arkadaşlar. Veya şuradan metni kaydır. Metnin arkasına önüne seçeneklerinden bunu ayarlamasını yapabilirsiniz. Şöyle yaptığımda bakın resim artık yazıları da yanına geliyor. Şöyle yaptığımızda yazıları silme tuşuna basıyorum. Yazıyı biraz daha yukarıya taşıyayım. Şöyle silme tuşu yardımıyla yukarıya getirdim. Şöyle benim şu an siz görün diye Word'u yakınlaştırdığım için düzensiz gözüküyor. Şu alttan küçülterek arkadaşlar bakın şu sağ alt kısımdan %100'e getirdiğimde artık daha düzgün görüntü elde etmiş oldum. Diyelim ki siz bu resmi alt üzerine yazı gelmesini istiyorsanız ekle sekmesinin, pardon, biçim sekmesinde, resim araçları biçim sekmesinde metni kaydır. Metnin arkasına önüne derseniz sizin alt arka plandaki metni kapatır. Arkasına derseniz yazılar metnin üzerine gelir veya kare şeklinde arkadaşlar. Artık buradan hangisini kullanmak istiyorsanız kullanabiliyorsunuz. Eklediğiniz bir resmi silmek istiyorsanız arkadaşlar klavyeden delete tuşuna basmanız yeterli.